Kader sağ olsun, kader sağ olsun, ben giderim. Abi bu Slender sevgililer ne yaşıyor? Şu anda izleyeceğiz arkadaşlar. Arada arayı da karıştırabiliriz. Bana kalan hatıran bile. Kız niye ayrılıyorsunuz? Slender sevgililer, tam sizi gözetleyeceğiz burada. Nasıl ayrılırsınız? Sakın ayrılmayın. Arkadaşlar bugün Slender sevgilileri hemen videonun ortasından girdim. Niye atıyorsun lan dedim. Bugün Slender sevgilileri beni atıyorlar arkadaşlar. İbretlik sonun, Flash TV sonun senin, tamam mı? Abi seni dinleyeceğime başkasını dinlerim diyor. Çocuk orada üzüldü gitti. <laughs> Kadar da yazık. Canım nereye gidiyorsun? <laughs> Ayrıldınız mı? Ne yapacağım, ne yapacağım? Kader sağ olsun, kader sağ olsun, ben giderim. Ama boş ver kız, arkasından bir oyun havası çal, davul çal, ne gerek var buna? İzliyoruz sadece. Bu gece belam benim. Beni attın ya sen yere, sürekli atıyor. Ben tabii videoyu yeni başlattım ama bunların yanında bayağıdır duruyorum arkadaşlar. Beni yere atıp duruyorlar. Ne var lan tipimde, ne var? Bak bak, yeşil kafayım. Belki bana zombi virüsü bulaşmış olabilir. Olabilir. <laughs> Künefe yiyeceğim diyor. İyi ye, bize ne? Sanki biz yapacağız künefeyi. Canım aşkım benim, sevgilim, kocam. Maşallah hocam. <laughs> Ne yaşıyoruz biz burada? Gerçekten biri bana bunu aydınlatabilir. Beni bir ışınlandırın ya. Beni bir aydınlatın ya. Lan kızlarla kaldım. Ne olmuş kaldıysan? Bak beni yine atıyor. Sen var ya bu hayatta yaşadığın her şeyi hak ediyorsun kardeşim ya. Her şeyi hak ediyorsun, tamam mı? Ben erkeğim bu arada. Ayıp oluyor. Samanye. Sana ne diyor ya bana? Ben erkeğim burada. Baksanıza şu tipime.
Yalnızdım, yalnızdım, kirpiğinden kanat yaptım.
Ben tokum ye diyor. Sen ye turuncu. Vallahi ben ot yemiyorum aşkım. Ben etçilim. <laughs> Turuncu. Ne oldu lan? Trek. Lan aşkım yapma. Onlar aşkına birbirine de yapıyorlar yani. Ya bir şey soracağım millet. Bir dakika bir dinler misiniz? Yatın anasını ağlattınız da. Kaç dakikadır sevgilisiniz <laughs> mesela? Kaç dakika? Aşkın da dedim kafadan gidik yani. Gerçekten gidik. Yaptığı hareketlere bakın arkadaşlar. Slender sevgililer normal doğalarında neler yapıyorlar, bunun belgeselini çekiyorum size. Yani bu belgesel için bir like atmanız gerekiyor. Hemen chat şuradan bir like atar mısınız? Belgesel ya, beyni yok dedim ya. Bir kere beyni yok onun, anladın mı? Omega. Bu Erko da kimmiş? <laughs> Yazamıyorum da. Omega.
<laughs> Gemi diyor. Aa, yata gemi diyor arkadaşlar. Adı da gerçek. Bu real mı? Gemi mi bu? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Geminin burada ne işi var? Burası şey ya. Göl ya, göl göl. Bak Gülüşe, senin manitan eskiden benle sevdi. Dur aralarını karıştır. Aslında ben gözetleyecektim ya. Ama aralarını karıştırayım mı? Karıştırayım kız. Ne olacak kız? <laughs> Kader sağ olsun. <laughs> Buyur, ne istiyorsun canım? Bu yat benim de. Daha önce zombiler beni ısırmadan önce ben yat kaptanıydım. Yatı almıştım. Çok zengoyduk. Kız var ya. Hatta yani Acun Ilıcalı'yla falan yani yanımdan geçemezdi ama ben zombi oldum sonra, sıkıntı. Bu turuncuyla eskiden sevdik. Kötü bir anıyla ayrıldık. Ehem. <laughs> Yalan söyledim arkadaşlar. Eksikti. Ne oldu? Senin sevle dedim. Aldattı beni. Anlıyor musun? Nasıl aldattığını ben de anlamadım ama aldatıldım. Neyse boş ver. Kader sağ olsun. Kader sağ olsun. <laughs> Yapma diyor. Onlar da birbirlerine bir şeyler yapıyor ya Rabbi, atıyorlar. Benim hoşlandığım çocuğa karşı tavırlar. Sonra neden yalnızım diye ağlıyorum. Yani bu kız gibiyim. Diğer hesabım iyi bilir o. Evet, aralarını hala karıştırmaya çalışıyorum. Ne oluyor lan? Wow, romantik anlar. Ben sizi ayırmayayım ya. Siz çok romantik anlar yaşıyorsunuz. Ben de sizi özledim. D mi C mi bacım? D mi C mi? <laughs> Bunlara da sataşmayınca duramıyorum. Ya bir silindir grubunun içine düştüm ben ya. Benim kaderim şaka mı ya? Bunlar ne kadar zorbadır biliyor musunuz siz arkadaşlar? Siz cesaret edip yanına gidemezsiniz bunların ya. Zorbalardır bunlar ya. Ama ben belanın üstüne giderim bal porsuğu gibi. <laughs> ORS seçiyorum diyor. Bana mı tövbe diyor. Kendini yani. Okey. Okey aşkım. İnsanların kendi seçimlerinde ben gerçekten saygı duyarım. Bak şu an aa diye bağırıyor. Yok seni seçtim falan diyecek ama yazamıyor. OMG kendine küfür ediyor. OMG. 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 <laughs> Kendine küfür edeni de ilk defa görüyorum. Sen niye beni aldattın bak. Geldim işte. Bak geldim işte. Kızı o kadar bozdum ki kız orada alık gibi kaldı ya. Sen bana öyle denir mi? ORS'de töbe töbe töbe. Bak geldim işte, buradayım. Tam karşındayım aşkım. <laughs> Ya ben normal miyim arkadaşlar sizce? Ay gözüme saç giriyor ya. Beni izlerken ne hissediyorsun? Canın sağ olsun.
Canın sağ olsun, ben çekerim. Bana kalan hatıran bile yalan. Günah benim, suç benim. <laughs> Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime ver. <laughs> Ne yaşıyoruz lan biz burada? Hani ben normal değilim, ben onu biliyorum da. Burada normal değil yani. Bakın kendime verdiğim rüşvetim, dokunma ellerimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim. Bu şarkı nereden aklına geldi? Bir rivayete göre arkadaşlar bu şarkı milattan önce 1453'te <laughs> çıkmış. Fatih Sultan Mehmet kaldırmış. <laughs> Tabii yarabbim. <laughs> Bu turuncunun adı ne? Yeni mi sevsiniz oğlum? Da bak böyle yapıyorlar. Adlarını bilmedikleriyle sev oluyorlar. Rayman'miş. Rayman bu arada... <coughs> Ha ananın elleri dedim yani. <laughs> Adı Rayman'miş. Vay be. Rayman'in bundan haberi var mı acaba? Rayman yankılı. Ya. <laughs> Rayman'miş ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ama Rayman saçını boyatmış. Vay canına ya Rayman. Çok tarzın değişmiştir. <laughs> Beni atıyor. <laughs> Çok tarzın değil. <laughs> Sus lan diyor. Ay Rayman lol yani gerçekten. Sus sen sus. Lol. <laughs> Rayman görünce Roblox gülüş yapıyor. <laughs> Rayman'in gülüş Roblox gülüşü. Yeni ama. <laughs> LOL gülüşü bu. <laughs> O benim süslü çiçeğim. Akışına bırakamam, kaybolur. Renklensin gecemiz. <laughs> Kız da öyle şarkı söyleyip duruyoruz. Renklensin gecelerimiz. Klipteki Cenk Tosun diyor. <laughs> Bakın yani var ya, zorba grubuna ortalığa kendimi attım arkadaşlar. Yani artık çıkmıyoruz. Herkes şu yuvarlığa dizilsin. Kardeşim adam akıllı dizilin şuraya. Burada Rayman var, adamın konseri var, çabuk gelin <laughs> buraya. Rayman saçlarını birden Hürrem soğan kabuğu 7.2 rengine boyatmış. <laughs> Gelin bu konuyu tartışacağım. <laughs> Gelen de burayı buluyor yalnız. Bak birden kıyafet değiştirdim arkadaşlar. Biraz konu dağılsın diye. Ailem olun. <laughs> Sanki beni tanımayacaklar. Tam Flash TV. Anne, baba, turuncu kafalı Rayman babacığım. <laughs> Rayman, acilen dışarıda kaldım. Ailem oyun lütfen. No oyun. Ne oluyor ya abi ya? Aa, pardon baba ya. Ben hiç Rayman'den babam olmamıştı. <laughs> Rayman'in kayıp çocuğu falanım ya. Oğlum bu senin eski manit değil mi? Baba çok yakışıklısın dedim.
Hemen fark ettiler ya. Hoş. <laughs> Ya üf ya. O kadar kılık değiştirmiştim. Flash TV mi oynuyordum burada ben ya? Allah Allah. Neler yaşıyoruz biz burada? Fark ediyor musunuz arkadaşlar? O yüzden like atın. <laughs> Yok ya, nereden çıkardın onu? O kim? Ya ailem olun işte ya. Diğerleri nerede diyor. Eşeğin. <laughs> Geri değiştim. Eşeklerin yanında babacığım. Ya baba ne oluyor lütfen benim ailem oy. Sana ne oğlum ya, sana mı yakışıklı? Komik misin sen? Değiştiriyorum şimdi üstümü. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimini yaptım işte. Gördünüz. Evet, daha dün ben de sevdi. Kılık değiştirdim. Hayırdır kızım? Bizim şarkımız bile var. Kızla 2 saattir şarkı söylüyoruz arkadaşlar. Yani uyduruyoruz şu anda. Şarkımız bile var, anlıyor musun canım? Ne yapayım diyor. Ben sana bir tane Osmanlı tokatını bir çarparım. Bir oradan bir oradan. Tabii bu arada efekt koyuyorum arkadaşlar. O kadar çarpmıyorum yani, canım kıymetli şey yapıyorum. <laughs> Sonra kendinizi dövmeyin. Kötü örnek falan oluyorum ben. Hiç gerek yok. Ne şarkınız? Senin onunla şarkın var mı? Bizim şarkımız var. Her gün sabah Roblox'tan bana günaydın yazıyor. Ha? Sana yazıyor mu? Good morning. Domuz gripi al inşallah.
Domuz gripi al inşallah. Beni sen nasıl terk ettin, bırakıp gittin.
Beni sen nasıl terk ettin, <laughs> bırakıp gittin. Çok ayıp ettin.
Çok ayıp ettin.
İnşallah şimdi arsızlığın tutsun.
Allah şimdi arsızlığın tutsun.
Puhaha diyor. Kim diyor? Ya bu alık ya. Bu kimsenin sevgilisi olmasın gerçekten ya. Bu alık biraz ya. Selatu vesselam. <laughs> Estağfurullah. Tövbe diyor. Benim diyor my. Neyse senin olsun ama aldatır, haberin olsun. Ben biliyorum bunu. Aldatıyor. Ben de kullanma kılavuzu var. Olsun mu diyor. Olsun asi. Olsun tabii ya. <laughs> Ne yapacağız ya? Ben de kullanma. Sıkışınca bana yaz yani. Kullanma kılavuzunu biliyorum ben bunları. Şimdi 5 dakika sevgili olacak. 1-2 gün sana servete duracak seninle. Sonra sana ayrılacak ve seni hiç hatırlamayacak. Sen de onu hatırlamayacaksın. Adın ne? Mia. Depresyona gireceğim burada biraz. Kusura bakmayın dostum. Depresyona girmem lazım da biraz. <laughs> Utanmaz adam. Sevim var mı diyor. Lan bunlar yeni mi sev oluyor? Karşımda başka kıza yazıyor. Utanmaz ya. Gözümün önünde birbirlerini seviyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Gözümün önünde. Bunu bana nasıl yaparsınız? Söyleyin, söyleyin. Ne var lan ağzını açık bakıyorsun. Kuş sıçacak şimdi göreceksin yani. Beni güldürme. Sen beni güldürme. Bak Roblox gülüşüyle gülerim sana Rayman. <laughs> Rayman'in arkadaşlar <laughs> acı nasıl sonu, kafası gitmiş herhalde. Ben yokum burada. <laughs> Siz nasıl istiyorsanız takılın.
Ben de geleyim. Aa, server değiştiriyorlar. Ben de geleyim mi ya? Ben de geleyim mi abi? Gel kız gel diyor. Ay, I love you. Buradan beni I love you. Neredesiniz dedim. Sizi sevdim ya. Gerçekten sevdim. İlk defa bir kızın çok böyle bir kızı zorbalamadığını gördüm. Çok nadir olan bir şey. Bir de slender bir kızı. Kabul et diyor. Ben bu kızı sevdim. Ama eski sevimle takılıyorum. Kabul ediyor mu? <laughs> Ya biz böyle bir genişiz yani. Bizde bir var yani arkadaşlar, anladınız mı? Eski sevgilim yeni sevgilisiyle ben de onlarla arkadaş oluyorum. Nasıl bu yani? <laughs> Normal hayatta katlanamayacağım. Siz sev misiniz diyor. Ne? Ben erkeğim dedim ya arkadaşlar başta. Tövbe. Manyak ya. Kendine gel. Kendine gel. Ne alaka? Sus ya diyor. Evet he diyor. Lan konu bize nereden geldi? O da evet diyor. Zort. Bayağıdır zort kelimesini kullanmadım ama gerçekten zortingo. Sen onunla sev değil misin? Ben gideyim o zaman. Ben çekerim. Çocuk küstü ya. Beyin eksiği ya. Vallahi beyin eksiği. Salak, ben seninle sevgilinim diyorum ya, eski sevgilim. Benim erkek olma ihtimalim eğer sen değilsen yüzde kaç yani? Onun troll olduğunu anlaman gerekiyor. Ay Allah'ım. Zaten var ya, Türkiye'nin IQ ortalaması 86 mıymış arkadaşlar 2019'da? Bir daha ölçüm yapıldı mı bilmiyorum. Düşük zekaya giriyormuşuz. Vallahi bak araştırdım. Oğlum kız, biz kızız. Ha pardon, başta erkeğim dedim, o şaka. Sende de akıl eksiği var diyor bana. <laughs> Sus eski sevim, döverim bak. Şurada sessiz sakin oturuyorum ya. Allah bu duruma kimseyi düşürmesin gerçekten.
Depresyondayım, unutuldum, aldatıldım. Sevgilimden ayrıldım, çok yalnızım.
Utanayım söyleyeyim mi diyor. Dur. Utanıyormuş. Pişik kremi sürelim, yüzün kızarmasın dostum. <laughs> Söyleyeyim mi şey, söyle. Söyle söyle. E E H O I M. Ben sana aşığım. Asim. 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 Wow. Bıraktı gitti sonra. Oh my God. Oh my God. <laughs> Çocuk kayboldu. Ben sana ay yemin ederim. <laughs> Duygulandım lan. Biz burada romantik komedi mi çekiyoruz kardeşim? Ben sana aşık. O dedi ki a a a oha. Şaka mı? Aşığım diyor, kaçıyor. Bundan olmaz. Benden join olun diyor. Tamam aşkım.
Bundan olmaz. Bunun kendine güveni yok. Şimdi bunları biz nereden bulacağız? Kabul de etmedim arkadaşlık isteğini. Fake hesabımı çünkü öğrenmesinler diye. Sonra videoyu falan izlerler diye. Ama bence oyun açıksa bulacağım arkadaşlar. Geliyorum hemen. Siz de o arada like atması atın. Bu aşk olur mu olmaz mı bana da yorumlarda yazın yani aşkım. Ha ki buldum arkadaşlar, geldim. Yok Baran buday bu da diyor belki sinirlerimi bozma. Bir tane çocuk var arkadaşlar burada, şu sarışın. Bu kıza yavşıyor. Bu da diyor ki sen benim sevgilim hayırdır lan diyor. Sen nasıl diyor bana sevgilim öyle şey yapıyorsun. Nasıl dedikodu yapıyorum var ya, gördünüz mü? Lan neredesiniz öyle sizi arıyorum ben. Yattaki kız ben dedim. Sakince konuşuyorum diyor. Allah Allah, sinirleniyorsun. Dur sinir edeyim. Ne istiyorsun lan yaprak kafa dedim. Ne oluyor bunların aşkını kimse ayıramaz. Bak ben ayırmadım, sen hiç ayıramazsın. Benim ayırmadığımı sen hiç ayıramazsın, anladın mı? Baran mısın nesin? Adı Baran mı onun? Ha Baran'mış. Baran hayırdır? Mucuk diyor. Kız öpüyor. Sinir oldun mu diyor bir de. <laughs> Tövbe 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 tövbe. O benim manit diyor arkadaşlar. Hayvanın öpmesinden ne olur ki canım? Hayırdır lan? Bir hayvan öpmüş, kız öpmemiş, ne anlamı var? Değil mi arkadaşlar? Vallahi Aşk-ı Memnu'dan daha çok sarıyor şu anda bunların aşkı. Şoförüm olur musun? Kızım sevi var, ne şoförü ya? Ana kız gitti. Lan kız? Lan kız yoksa çocuk da mı gitti? What? Allah'ım kalbime bir şeyler oluyor. Ayrılmanızı istemiyordum aslında. <laughs> Neyse kınaya gidiyorum ben diyor. Ne kınası? Allah'ım ne alaka ya? Kınayı yakmışlar gelenler. Dur çocuğu alıp atacağım da. Yanlış kişi atmasa. Ya Allah canımı almasın. Şu çocuğu, sarışın çocuğu atacağım ama gittim bizim çocuğu attım ya lan. Özür. Sorry. Seninle bir alakası yoktu. La havle, la havle, la havle. <laughs> Kızın sıfatı leşkal. La havle, la havle. Arkadaşlar bir silindir nasıl olunuyormuş gördünüz. Silindir kabilesine katılıyorsunuz. Bunlar genelde kabileye dışarıdan emo ve diğer hiçbir kabileyi kabul etmezler. Silindir kabileleri sadece kendi kabileleriyle ilgilenir. O yüzden de ben de kabile gibi giyindim. Defol lan şuradan diyor. Aa kız da gidiyor. O benim artık dedi. Kız da gitti. Lan kız gitti lan. Kanka kız kendi gidiyor. Boş ver dedim ya. Oğlum o çocuk üzüldü lan. Ha, bu kez troll değil. Kız gitti. Ben size dedim ama. Ben size diyorum ama yani. Birazdan gele de bilir. Çünkü 5 dakika falan sürüyor biliyorsun ilişkiler. Yani bunu yapmanız yanlış. Bence kendinizi yanlış alıştırıyorsunuz. Hayat böyle geçmez. Hayatınız o kadar mutsuz olur ki bu şekilde alışırsanız. Olmaz yani. Oğlum lan. Çocuk kaldı. Hey kendine gel. Lan.
Aa, öylece kaldı arkadaşlar. Gidiyor şimdi de. Benle bile konuşmuyor. Daha şoförüm olur musun diyor şu kız da ya herkese. Oğlum lan. Ağlayacağım hiç aklıma gelmezdi bu videoda. <laughs> Ya tamam ya. Kendini toparla kardeşim ya. Belki yanlış da yani kucak isteğini kabul etmişti. Kendine gelir misin lütfen? Hayatta biraz güçlü ol. Hemen böyle kendini salamazsın, anlıyor musun? Daha arkadaşlar gelmedi. Bayağı bir oldu. Ben tabii videoyu kese kese devam ediyorum. Çünkü çocuk böyle bir nutku duruldu yani. Eski sevgini bırakmasaydım böyle olmazdı. <laughs> Eski sevgim ben. Mesela yani. <laughs> Allah'ım ya. Ne insanlar var. Kız gelse kızı da bulamadık arkadaşlar serverda. İsmi serverda var. Ama server'ın neresinde? Evlerde falan yok kız. Kızla gidip konuşacaktım ama. Ha geldi. Şu kaçıran çocuk geldi kızı. Oğlum kız nereden lan? Kız nereden lan? Manyak manyak gidiyorsunuz. Gelen gidiyor, gelen gidiyor. Hazırlanmış gidiyor evine. Ağlama ya. Ağlama ya. Lütfen ya. Bir de senin psikolojini çekmeyelim şurada ya. Yapma etme çocuğum. Kınayı yakmışlar. Gelene. Ay çocuğu götürüyorum arkadaşlar. Bak kuzum şoktan çıkamadı dedim arkadaşlar. Çıkamıyor çocuk şoktan. Saatler oldu çocuğu şoktan çıkaramıyoruz. BİM'e falan girebilir bu çocuk. O yüzden sus diyor hala. Aman be tamam sen de. İnsanlıktan nasibini almak. Ben sana üzülmüştüm. Allah ya. Yattayken kıza aşığım diyordun. Bana şey diyorsun. Hadi ya. İnsanlık yaramaz bu insanlara. Şaka şaka. Bak orada arkadaşlar. Belan olacağım demedim mi? Belan olacağım demedim mi benim sen bu akşam sana bela olacağım demedim mi ben arkadaşlar? Dedim. Ve dediğimi de yapıyorum. Bu arada kına gecesi yapıyorlar chatten o kızla Baran. Kınayı getiriyorum yazıyor Baran. Ses deneme yapıyorum. Öhem öhem ses deneme. Aa. Boş ver, olur böyle şeyler. Vallahi ben ayrılacağınızı düşünmüyordum. <laughs> Düğün yapıyorlar, düğün. Şu çocuk da bana selam diyor. Az canım az. Ne oldu buna? Vallahi ben de bilmiyorum ya. Bir tane kız vardı, tamam mı? Bir kıza sevgilisi aldattı. Bir kız vardı ondan sonra. Kız bununla aşık falandı. Sonra bir çocukla gitti. Bu da böyle kaldı alık gibi. Şok geçiriyor. Bence bir doktora götürmemiz lazım ama boş ver kanka diyor da. Boş ver kanka. Çok ikna oldu gerçekten. Sevgilisi aldattı. Kimle? Boş verin, uzun hikaye. <laughs> Tüm server'ın da dedikoducu çıkması şoku peki arkadaşlar. Kız bir yerde düğün yapıyor. Ali Cabbar burada duruyor. Sevdiği kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Şokta konuşamıyor, bana sorun. Bir çocukla işte. Konuşsan diyor. <laughs> Bir çocukla aldat.
<laughs> Olur böyle şeyler değil mi arkadaşlar? <laughs> Konuşsana AE diyor. <laughs> Konuşsana AE. Tribe girmiş, bu akıl hastanesine gitmeli. <laughs> Tövbe yarabbi. Kız orada düğün yapıyor. Dur bir chatten bakayım arkadaşlar. Halaya gelin halaya diyor. Hepiniz dizilin diyor. Lan iyi misin? Tüh diyor kız, tüh. Bence arkadaşlar okuldaki düğün salonunda bundan gidelim mi? La kız için değmez diyor. Bence okuldaki düğün salonundalar. Gideceğiz şimdi oraya. Ben de güldüm. Şimdi arkadaşlar düğün salonuna geldim. Şu an burada düğün oluyor arkadaşlar. Ama bu arada o iki Slender kavuştu. Bu başkasıyla evlenmeye karar verdi. Bari dans edek diyor. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden. Bu arada biz düğüne katıldım. Onlar barıştı arkadaşlar. Elini tutar dans eder. Vay. Kalbim. <laughs> Şu an dans ediyorlar arkadaşlar. İzlemek için gelmişiz bu dünyaya. <laughs> Gerçekten aşkım izlemek için mi geldik bu dünyaya? Bu arada arkadaşlar chatten sen beni bırakamazsın diyor. Erkek olan. O da zaten bırakamam diyor. Topuklu ayağıma vuruyor. Siz devam edin. Gülüyorlar arkadaşlar bana. Biz bu dünyayı izlemek için gelmişiz be kardeşim. Topuklu ayağını vuruyormuş. Ay. Ay. Ay ne kadar pikmisin sen ya. <laughs> Herkese laf ettikten sonra benim ilişki hayatım bu ya. Bu halle kızım ya. Benim hayal kurma seviyesi. Güya şu an arkadaşlar bunların düğünü oluyor. <laughs> Allah'ım ne psikoloji. Şizofrensiniz siz ya. Şu an düğünleri oluyor ve kızın ayağında güya topuklu var. Mutlu son. Alkış. Alkış. Alkışlayın arkadaşlar yorumlarda.
Alkışlar arkadaşlar yorumlarda.
Şizofren bunlar. Alkışla arkadaşlar. Hızlandır alkışı.